Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, C S S ve B E M hakkında konuşacağız. C S S ve B E M'yi temellerinden uygulamalı kullanıma kadar adım adım açıklayacağız. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. C S S, bir web sitesinin görünümünü tanımlamak için kullanılan temel bir dildir. Ancak, özellikle büyük ölçekli projelerde C S S'yi etkili bir şekilde yönetmek zor olabilir. B E M, Block Element Modifier, bu sorunları çözmek ve yeniden kullanılabilirlik ile sürdürülebilirliği artırmak için tasarlanmış bir C S S adlandırma kuralıdır. C S S'teki zorluklar şu sorunları içerir. Global isim alanı çakışması, C S S'te sınıf isimleri geneldir, bu da farklı bileşenler arasında çakışma riski oluşturur. Karmaşık seçicilerin aşırı kullanımı, çok karmaşık altsoy veya I D seçicileri özgüllüğü artırır ve gelecekte değişiklik yapmayı zorlaştırır. Azalmış yeniden kullanılabilirlik, belirli stiller diğer bileşenlerde yeniden kullanılması daha zor hale gelir. B E M, bu sorunları çözmek için tasarlanmıştır. B E M üç ana öğeden oluşur. Blok, kendi anlamına sahip bağımsız bir bileşen. Eleman, bir bloğun parçası, ona mantıksal olarak bağlı. Değiştirici, bir blok veya elemanın görünümünü veya davranışını değiştirir. B E M adlandırma kuralları aşağıdaki formatı takip eder. Blok, bloğun bileşen adı. Element, bloğun bir parçası olan eleman. Modifier, belirli bir durum veya stil varyasyonunu temsil eder. Aşağıda basit bir örnek bulunmaktadır. Button, bir bloktur. Button alt çizgi alt çizgi text'i, bir öğedir. Button, primary, bir değiştiricidir. Aşağıda B E M'in avantajları bulunmaktadır. Tutarlılık.
İsimlendirme kuralı tutarlı olduğu için, kodun okunması daha kolay olur. Yeniden kullanılabilirlik. Bileşenleri yeniden kullanmak daha kolay hale gelir. Bakım kolaylığı. Diğer geliştiriciler kodu daha kolay anlayabilir, bu da değişiklik yapmayı kolaylaştırır. B E M uygulayan bir H T M L örneği burada. Aşağıdaki şekilde H T M L'ye karşılık gelen C S S'yi yazın. Bu C S S, yeniden kullanılabilirlik ve bakım kolaylığını artırmak için B E M, blok eleman değiştirici, kuralını kullanarak modüler stiller tanımlar. Belirli bir menü öğesini pasif yapmak için yeni bir değiştirici nasıl eklenir bakalım. Karşılık gelen H T M L şu şekilde görünecektir. Bu C S S, pasif menü öğelerini görsel olarak soluklaştıran ve tıklama etkileşimini devre dışı bırakan bir değiştirici tanımlar. B E M kullanırken aşağıdaki noktalar akılda tutulabilir. B E M'in isimlendirme kurallarına kesin olarak uymanız gerekmez, ancak tutarlılığı sürdürmek önemlidir. Proje dahilinde birleştirilmiş kurallar oluşturun ve tüm ekibin bunlara uymasını sağlayın. B E M'in uygulanması daha uzun C S S sınıf adlarına yol açabilir, ancak bu, bileşenlerin rollerini daha açık hale getirir. Sonuç olarak, sürdürülebilirlik artar ve faydaları gereksizliği aşar. B E M, diğer C S S çerçeveleriyle birlikte kullanılabilir. Örneğin, Tailwind C S S veya Bootstrap kullanırken bile, özel bileşenlere B E M uygulayabilirsiniz. B E M, C S S'yi modüler hale getirmek ve yönetimini kolaylaştırmak için net bir isimlendirme standardı sağlar. Bu yöntemi kullanarak stil çakışmalarını önleyebilir ve bakım kolaylığı ile yeniden kullanılabilirliği önemli ölçüde artırabilirsiniz. Uygun isimlendirme standartları tasarlamak, proje kalitesinin ve verimliliğinin artmasına katkı sağlar. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir.
İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki U R L'yi ziyaret edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik izlemek istiyorsanız, lütfen kanala abone olun.